Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için Yeşilkent bölgesindeyim efendim. Denize çok yakın mesafede 9,5 dönüm üzerine kurulu olan müstakil villalardan oluşan güzel örnek eşyalı bir villa inceliyor olacağız. Tüm detayları villayı gezerken sizlere bilgi olarak veriyor olacağım efendim. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen villamızı incelemeye başlayalım. Buyurun. Evet, villamıza girdiğimizde hemen sağımda güzel bir vestiyer alanı oluşturulmuş. Salondan ayrılan separatörler de bence son derece şık olmuş. Girdiğimizde de yaklaşık olarak toplam iç kullanım alanı 88 metrekare olan mutfaktan ayrılmış 59 metrekarelik kullanışlı güzel bir salonumuz var. Aynı zamanda salonumuzun konumu da hemen havuza bakan 35 metrekarelik güzel bir verandaya da sahip efendim. Mobilyalar size kullanım açısından fikir verecek. Buyurun inceleyelim. Mutfakla da devam edelim. Mutfağa geçmeden önce de hemen sol tarafımdaki masayı da gösterelim. Oldukça büyük kullanışlı sayıda masa grubumuzu aldığını görüyoruz. Hemen mutfağın sağında da bir lavabomuz var. Mutfağımıza baktığımızda da bence burada farklı bir tasarım, turkuaz rengi benim de içimi açtı efendim gördüğüm zaman. Bu arada sıkça evimizdeki kullanılan malzemelerin markasını genel olarak vereceğim. Çünkü genelde göze hitap edildiği gibi markalar da son derece iyi tercih edilmiş. Franke ve Grohe gibi, Vitra gibi tüm detayları dediğim gibi video içerisinde tek tek inceleyeceğiz. Bir de şunu söylemem gerekirse salondaki veranda alanının dışında da mutfaktan hemen sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hemen yanındaki yaklaşık 20 metrekarelik veranda alanı da bence son derece kullanışlı ve keyifli efendim. Bu katı inceledikten sonra yukarıdaki 4 yatak odamızla devam edebiliriz. Evet, şimdi birinci kattayız. Burada 3 yatak odası inceleyeceğiz. Birisi ebeveyn yatak odası ve ortak alanda da banyo, tuvalet. Dilerseniz odalarımıza başlayalım ama bu kattaki en beğendiğim ebeveyn yatak odasıyla da son olarak devam edelim efendim.
Evet, şimdi bu kattaki özellikle benim de size söylediğim gibi beğendiğim ebeveyn yatak odasındayız. Burada son derece güzel dizaynlar göreceğiz. Özellikle giyinme odası için ayrılan bölümde bence son derece zevkli olmuş. Keza banyosunda kullanılan seramiklerin uyumuna kadar. Bu arada bir şey daha eklemem gerekirse yatak odasındaki bu boydan büyük camların özellikle güneye ve havuza bakıyor olması odanın ferahlığını son derece desteklemiş efendim. Tamamıyla bence süper bir yatak odası. Evet, son dördüncü ebeveyn yatak odamızla devam edelim. Evet efendim, sizlerle birlikte bugün Yeşilkent bölgesinde bu güzel villayı inceledik. Özelliklerinden son olarak kısaca bahsedecek olursam, denize 600-700 metre özellikle güzel beachleri olan iki güzel koya yakın 9,5 dönüm üzerine kurulu bir sitede villa inceledik. Sitemizde toplam 18 villa var. 9'u satıldı. 9'u da satış için sizleri beklemekte efendim. Villamız 4 odalıydı. İkisi ebeveyn yatak odası olmak üzere. Kullanılan malzemelerin kalitesinin yanı sıra konforunuz için de özellikle örneğin yerden ısıtma gibi birçok konforunuzda detaylarıyla düşünülmüş son derece keyifli bir villa inceledik. Bu arada ulaşım sıkıntısı olmayan güzel bir lokasyondayız. Yaz kış oturuma da müsait. 9 villamızın da konumları, cepheleri itibariyle fiyatları birbirlerinden farklı efendim. Bu güzel çatı altında sevdiklerinizle bu villa tam bana göre diyorsanız lütfen güncel fiyat bilgisi için altta bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bizlere ulaşınız. Videom içerisinde eksiklerim olabilir veya kafanıza takılmış yerler olabilir. Bunlar için lütfen iletişim adreslerinden yine bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.